Blok Dünyası'ndan herkese merhaba. Bugün göstereceğim şey bir animasyonlu kapı. Özellikle bunu Snapshot, yanlış hatırlamıyorsam şöyle olması lazımdı. 13W39B. Evet, tabi siz bu videoyu izlerken daha yeni versiyonlar çıkmış olabilir veya direkt 1.6.5 mi artık 1.7 mi olacak bilmiyorum. Onlardan biri çıkabilir. Şimdi gördüğünüz gibi bir durum var burada. Bunu MCEdit'te yapmadım. Normal Minecraft command bloklarını kullanarak yaptım. Evet, güzel böyle bir şey. Hemen bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Burada bir tane sayıcımız var. Gördüğünüz gibi sürekli clock. Daha doğrusu buna clock deniyor. Saat yani. Sürekli gördüğünüz gibi bize buraya işaret gönderiyor. Bu ne demek? Test for P R10 radius, yani çap olması lazım. Radius 10 diyor. Yani 10 çapındaki, yani bir yuvarlak düşünün. Çapı 10 olsun. Bu çap içine girersek biz eğer, yani sanırsam şuraya kadar falan geliyor o yuvarlan çapı. Biz buranın içine girersek burada test for dediğimiz için dışarı komparatöre bir tane sinyal yolluyor. Eğer biz ondan daha yüksek bir sayı isek o zaman bizi kabul etmiyor. P de zaten en yakın demek. Yani 10 blok yakındaki en yakın karakter gelirse diyor. Buraya bir sinyal yolla diyor. Bu arada biraz yeniliklerden bahsedeyim. Burada bir tane previous output çıktı, yani yaptığımız hataları gösteriyor. Bu güzel bir şey. Örneğin ben burada bir hata yaptım. Bu da diyor ki bana ne hatası yaptığımı gösteriyor. Cannot be found diyor. Neden diyor? Çünkü ben az önce dışarı çıktım. Dışarı çıktığım için, yani 10 radius'un üstüne çıktığım için, 10 blokta uzaklaştığım için beni bulamadı. O yüzden böyle bir hata verdi. Yani onlara gerektiğinde bakarsanız daha iyi olur. Çalıştığı sürece sorun yok bizim için. Şimdi burada iki bölüm ayrıldım. Gördüğünüz gibi ben geldiğimde yanıyor. Burası yanıyor. Gittiğimde burası yanıyor. Şimdi ben sanırsam benim burada var algılıyor. Evet. Ben buradayken burası yanıyor. Bu da gördüğünüz gibi 0 diyor. Şimdi kodları göstermedim de onları göstereyim. Kodu şöyle yapıyoruz.
Önce şey bulmamız lazım. Koordinatı. Şimdi F3'e bastım. F3'te bunlar gösteriyor. Örneğin havadayım ben şu an. X'i alıyorum. Önce sırayla X, Y, Z olarak alıyoruz. 647. Bu 62 ayak pozisyonumuz. 63 ise kafa pozisyonumuz oluyor. Ben ayak pozisyonumu almak istiyorum. 62 olsun. Ve 76. Bunu kopyalıyorum. Ctrl C ile. Tamam. Kopyaladım. Command bloğuma geldim. Bir blok yaratmak için şu kodu giriyoruz. Set block. Bu kadar. Daha sonra X boşluk bırakıp X pozisyonunu, Y pozisyonu ve Z pozisyonuna giriyoruz. Bir boşluk daha bırakıyoruz. Buraya item numarasını yazıyoruz. Örneğin item numarası camın 20. Data value deniyor buna. Şimdi bunu yaptığımda gördüğünüz gibi aldım koordinata bir tane blok yerleştirdi. Bu çok güzel bir şey. 150, 112 neydi ya? 112 buymuş. O zaman neyse. Evet, gördüğünüz gibi blokları yapabiliyoruz. Ki yani bu kadar değil, çok fazla ayrıntı var. Örneğin ben şey yapmak istiyorum. Şimdi bu data value'ları ezbere bilemeyiz bildiğiniz gibi. Normal Minecraft 2'den bakabiliyoruz ama şöyle güzel bir şey getirmişler. Minecraft yazıyoruz buraya. İki nokta üst üste koyuyoruz. Buraya bir item data value'sunu girmek yerine direkt adını yazıyoruz. Örneğin stone. Minecraft iki nokta üst üste artık gerisini yapacaksak. Burada göster en son ne olmuş? Block placed. Blok yerleştirildi diyor. Yani hata varsa hata yazar. Hata yoksa ne yaptığını yazıyor. Stone'u yerleştirdi gördüğünüz gibi. Örneğin diamond alt tire block. Böyle boşluklu şeyleri boşluk bırakarak yazamıyorsunuz. Alt tire bakmanız lazım. Evet, diamond'ı yanlış yazmışım. Evet, gördüğünüz gibi şu an hala. Heh. Tamam, gördüğünüz gibi oldu. Herhangi bir şey, örneğin redstone lamp olacak. Direkt redstone alt tire lamp diyoruz. Umarım olur. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bu şekilde bir tane daha şey var, kod var. Şimdi örneğin ben yine bu zaten kopyalanmış bende bu koordinat. Şimdi gördüğünüz gibi redstone lamp bu. Ben buraya diğer kodu ise şu test for block. Bu da şu anlama geliyor.
Oradaki blok bizim istediğimiz blok. Örneğin koordinat yazıyorum. Bu koordinat için blok stone. Minecraft stone diyorum. Stone galiba 3'tü sanırsam. Hatırlamıyorum. Neyse, böyle yazdığımız oluyor. Bunu yazdık gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna basınca hiçbir şey olmaz. Çünkü test for block dedik. Yani oradaki bloğu test et. Bunun işlevselliği için bir tane şey gerekiyor. Redstone komparatör. Şimdi tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi yanmadı. Neden? Çünkü şey dedik. Test for block. Eğer stone'sa test et dedik. Yani sinyal oldu. Ama stone değil. Hemen stone yapalım buradan. Şimdi stone oldu. Bu kodu yolluyorum. Hop, stone olduğu için gördüğünüz gibi yandı. Gördüğünüz gibi böyle test edebiliyoruz. Örneğin bir adventure map düşünün. Siz görev veriyorsunuz. Elmas bloğu bul ve şuraya koy. Oraya koyduğunuzda direkt bunun sayesinde oraya koyup koymadığını rahatça anlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle şeylerden bahsedeyim, daha ayrıntılardan. Örneğin benim klavyemde, her klavyede aynı mı bilmiyorum, onun için kusura bakmayın. Şu işaret var. Şu işareti ben şöyle yapıyorum. Ctrl Alt Ü'ye iki kere basınca yapıyor. Ben de Ü'nün altında var, Enter yanında. Sizde de büyük ihtimalle öyledir. Bu ne anlama geliyor? Gördüğünüz gibi X, Y, Z ve bunlara bunu yazıyorum. Bu şey demek. Eğer böyle yaparsam bunu command block kendini 4'e dönüştürecek. Örneğin 4 yazdım. Eğer tuşa basarsam command block'un kendi 4 olacaktır. Çünkü bu onun olduğu yer demek. Örneğin ben bunu alıp havadayken kendimde yazarsam, hop, niye hop diyorsam artık, slash koymadık. Gördüğünüz gibi benim olduğum yeri direkt. Bu şey demek. Bu kodu her kim yazıyorsa onun bulunduğu koordinat demek. Örneğin benim yazdığım. Command block'tan yazdığım için command block'un kendisi oluyor. Şimdi bu gördüğünüz gibi Y pozisyonu, Y'de yükseklik demek. Şimdi yükseklik kaçmış? Ben direkt onun üstüne gelsin istiyorum. 57. Tamam. Şimdi bura bloğun X'i, bloğun Y'si. Fakat yüksekliği 57 yapıyorum, yani bloğun bir üstü. Böylelikle tam üstünde bir 4 olacak gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani bu ne demek? Bu bloğun X'i demek, bloğun Y'si, bloğun Z'si falan. Bu şekilde. Bir de daha çok ayrıntılar var fakat çok karmaşık olduğu için o konuya girmek istemiyorum. Ki anlatamam zaten, nasıl anlatayım. Örneğin şey yapabiliyoruz. Şöyle parantezler açıp bir chest yarattık.
Neden böyle oldu? Ne? Düzeldi. Chest. Ben bu chest'in içine elma falan koyabiliyorum. Onlara internetten bakınız. Ben ezbere bilmiyorum. Ki yani bence o kadar gerek yok. Hani belki yapılabilir. Bunun gibi. Şimdi söyleyeceğim başka bir şey var mı? Bu arada FPS mi düştü? Ne oldu? Ne? Yok. Düşünelim bakalım. Bu şekilde ben aşağıdaki sistemi göstereyim size. Aşağıdaki sistemde şöyle gidelim. Burası blue yerine koyuyor. Gördüğünüz gibi 159 5 demişim. 159 5 159 bu yeni gelen renkli clay'ler. 5 de bir sürü renk var. 5. renk demek. 5. sıradaki renk yani yeşil. Kapı yeşil bildiğiniz gibi. Bunlar farklı farklı koordinatlara yeşil clay'i koyuyorlar. Clay bloğunu. Bu da sıfırlıyor. Yani oraya hava bloğu yapıyor. Sıfır hava bloğu biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eğer bu yanarsa hava, bu yanarsa kapı. Ben girersem bu yanıyor. Ben çıktığımda bu yanıyor gördüğünüz gibi. Böylelikle kapı ben geldiğimde açılmış oluyor. Bu basit bir şey. Ben bunu kendi elimle yaptım. Yani internette çok harikulade şeyler yapılabilir bununla. Yani bir tuşa basıp ev inşaat edebilirsiniz. O bile mümkün. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Takip etmek için abone olabilirsiniz. İyi günler.